Müzik. Bunlar yeni kurduğumuz şirketin belgeleri. Senden tek bir ricam var. Bu belgeleri Astha'ya, yani gelinime teslim etmeni istiyorum. Çünkü Astha'nın bu yeni kurulan şirkette ortak olmasını istiyorum. Tıpkı Shlok gibi Astha da aynı haklara sahip olacak. Artık Astha, şirketin resmi ve eşit ortağı. Bu sadece bir iş kararı değil, aynı zamanda ailemizin birlikteliğini de pekiştiren bir adım. Herkesin içinde Astha'ya verdiğim değeri göstermek istiyorum. Onun da bu ailenin ve bu başarının bir parçası olduğunu herkes bilsin istiyorum. Astha'nın da katkılarıyla şirketimizin daha da büyüyeceğine inanıyorum. Bu bizim için sadece bir başlangıç. Aile bağlarımız ne kadar güçlü olursa, işimiz de o kadar sağlam temellere dayanır. Bu yüzden bu belgeleri ona verirken, onun da güvendiğim biri olduğunu unutma. O artık sadece bir gelin değil, aynı zamanda bu işin mimarlarından biri olacak. Yolumuz uzun, hedeflerimiz büyük ve bu yolda Astha da bizimle birlikte yürüyecek. Yalnızca bir tıkla kanalımıza abone olabilir, daha fazla video için bildirimleri açarak ilk izleyen olabilirsiniz. Müzik.